Son günlerin en flash konusu biliyorsunuz asgari ücret. TİSK yani Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu asgari ücretle alakalı, yeni belirlenecek asgari ücretle alakalı bir açıklamada bulundu. Dengeli bir asgari ücret oluşması gerekiyor dedi arkadaşlar. Tamam, bunun dengesi nasıl ayarlanacak? Kime göre denge sağlanacak? İşçiye göre mi, işverene göre mi denge sağlanacak? Bunu hep beraber salı günü gerçekleşecek Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısında görebileceğiz arkadaşlar. Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK Genel Sekreteri Akansel Koç dengeli bir asgari ücret çağrısında bulundu. Komisyon üçüncü toplantısını salı günü gerçekleştirecek. Türk İş ev sahipliğinde yapılacak bu toplantıda dengeli asgari ücret oluşumunda acaba TÜİK'in getireceği rakamlar işe yarayacak mı arkadaşlar? Biliyorsunuz salı günü gerçekleşecek toplantıda TÜİK bir çalışanın, bir işçinin aylık kalori ihtiyacına göre ağır, orta ve hafif işlerde çalışanlar için kalori miktarı hesabını ortaya sunacak. Bu hesaplama sonrasında işçi ve işveren tarafı konfederasyonları ortak bir paydada buluşmaya çalışacaklar arkadaşlar. TİSK Genel Sekreteri Akansel Koç bu süreçte çalışanların gelir kaybı yaşamaması ve istihdamın korunması için gerekli adımları hızlı attıklarını belirtiyor. İnsan sağlığını birinci öncelik olarak yaptıklarını kaydeden Koç, zorunlu olarak başvurduğumuz kısa çalışma uygulamasında dahi çalışanlarımız gelir kaybı olmaması için işverenlerimizi destekledik ve teşvik ettik diyor. Bu yolla kısa çalışma ödemelerine ilave ödemeler gerçekleştirdik diyor arkadaşlar. Çalışma hayatının tarafları olarak salgın döneminde herkesin yararına olacak müzakere ve dayanışmayla almaya özen gösterdik diyor asgari ücret kararlarımızı. Bundan sonra da işbirliği ve diyaloğa dayalı tutumumuz devam edecek diyor. Sayın Koç, asgari ücret artışlarıyla paralel artışını sürdüren kayıt dışılık bugün yüzde otuz üç seviyesinde seyrediyor diyor. Bu nedenle olağanüstü şartlar taşıyan bu dönemde asgari ücret desteğinin tüm işletmeleri kapsayacak şekilde özellikle toplu iş sözleşmeli işyerlerine artarak devam ettirilmesi hayati nitelikte bulunuyor diyor. Burada hükümet yetkililerine sesleniyor. Asgari ücret desteklerini devam ettirin diyor kendisi. İstihdamı korumak, ilave istihdam sağlamak, yeni yatırım ortamı oluşturmak ve salgınla zor durumda kalan sektörlerin üzerindeki baskıyı azaltmak için dengeli bir asgari ücretin belirlenmesi her zamankinden daha da önemli hale gelmiş bulunuyor diyor arkadaşlar. İşveren Konfederasyonu tabii ki işveren tarafında zor durumda olan kişileri tutacaktır. Tabii ki işveren tarafını tutacaktır. Dengeli bir asgari ücret beklentisi demek ne demektir? Hiç öyle üç bin beş yüz T L'ler civarındaki bir rakamı düşünmeyin. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz T L'ler civarındaki rakamlar size yeterli olacaktır demeye getiriyor arkadaşlar. Umarız bu gerçekleşmez.
Peki asgari ücreti bu toplantılarda işçi, işveren ve bakanlık tarafı nasıl belirliyor? Tekrar hatırlatalım. Asgari ücreti yasa gereği beşer işçi, işveren ve hükümet temsilcisi olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında dört kez toplanıyor. İki defa toplantılar. Üçüncü toplantı salı günü gerçekleşecek. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor arkadaşlar. Umarız önümüzdeki salı günü gerçekleşecek Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısında bazı net rakamlar ortaya çıkar arkadaşlar. Umarız işveren tarafı bir yana, işçi tarafı bir yana Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı sonrasında asgari ücretle çalışan kişilerin gönlündeki, aklındaki rakamlar ortaya çıkar. Umarız kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de aklınızdaki rakamları bizlerle paylaşabilirsiniz.